Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 29 Ocak tarihinde gerçekleşecek olan Kova yeni ayından bahsedeceğim. 29 Ocak'ta saat 15:35'te 9 derece Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni aydan en çok fayda gören burçlarımız ateş elementi ve hava elementi burçları olacak. Yani İkizler, Kova, Terazi, Koç, Aslan, Yaylar için harekete geçirici bir yeni ay süreci olacak. Tabii ki her burcu belli bir yaşam alanında etkileyecek. Onlardan birazdan detaylı bir şekilde aktaracağım. Önce bir yeni ay an haritasını biraz analiz edelim. Ben sizlere aktarayım. Ve bununla alakalı sorularınız varsa yine yorumlar kısmına eklerseniz ben de seve seve cevap vermeye çalışırım. Evet, bu yeniay haritasının yükselen burcu Yengeç, Kova burcunda bir gezegen yığılması var. Bu da 8. evde gerçekleşiyor. Kova burcundaki bir yeni ay özgürleşme ile alakalıdır, yenilenme ile alakalıdır, gelecekle alakalıdır. Gelecek için yeni bir karar verebilirsiniz. Bu yeni ay güzel bir yeni ay arkadaşlar. Sert açıları da var ama güzel başlangıçlar yapma potansiyelimiz de var. Özellikle Mars'ın da retro olmasıyla birlikte eskiden, geçmişten yarım kalan bir konuyla alakalı yeni bir karar noktasına da yine gelinebilir. Şimdi Kova ne demek? Kova burcu astrolojide ne demek? Astroloji demek aslında baktığımızda uzay, astronomi, astroloji kova sembolizmasıyla alakalıdır. Diğer taraftan teknoloji, dijital dünya, elektrik, elektronik, yapay zeka, bilimsel konular, havacılık, havayolu çalışanları hepsi Kova burcu sembolizmasıyla da yine alakalı. Jüpiter'in bu yeni aya güzel bir üçgen açısı var. Bolluğun, bereketin, genişlemenin gezegeni Jüpiter İkizler Burcu'nda güzel bir üçgen açı yapıyor. Eğitim, bilgi, yayıncılıkla alakalı yeni kararlar alınıp harekete geçilebilir. Aynı zamanda bu yeni ayla birlikte yeni eğitimler de alınabilir. Benim de 29 Ocak'ta 2 tane önemli eğitimim başlıyor arkadaşlar. Birazdan onun detaylarından da bahsedeceğim. Şimdi yeni ayın detaylarını sizlere aktarmaya devam etmek istiyorum. Bu yeni ayla birlikte bir özgürleşme kararı var. 8. evde olması da finansal konuları açığa çıkartıyor. Özellikle Türkiye'nin de yükseleni yengeçtir ve Türkiye'nin 8. evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Aslında Türkiye'nin Güneş burcuna kare yapan bir yeni ay ama diğer Mars'ına, Satürn'e oralara iyi açılar yapan da yine bir sembolizması var. Ne demek istiyorum burada? 8. ev konularıyla yeni bir karar var. Türkiye ile alakalı ne olabilir? Yatırımlarla alakalı, sigortayla alakalı, bankacılık konularıyla alakalı, işte vergilerle alakalı yeni kararlar gündeme gelebilir. Toplumsal olarak da bizler de bunları duyabiliriz. Tabii ki bireysel bazda da kendi finansal durumumuzla alakalı yeni bir karar da olabilir. Ama bunun neticesinde ülke olarak da maddi konularla alakalı yeni bir karar olabilir. Aynı zamanda işte yatırımlar dediğimiz kripto ile alakalı, teknolojik paralarla alakalı yine yeni kararlar olabilir. Aynı zamanda kova keşiflerle alakalıdır. Yeni keşiflerle alakalı bir haber alabiliriz ve biz bununla alakalı da böyle ani, şaşırtıcı haberler karşımıza gelebilir. Bizler astrolojik olarak şöyle söylüyoruz aslında, 2025 yılı başlangıç olmak üzere ve sonraki yıllarda uzaylılarla alakalı konuların çok fazla karşımıza geleceğini söylüyoruz. Tam da bu yeni ay civarında böyle uzaylılarla ilgili haberler de yine karşımıza gelebilir. Ve şimdi bu yeni ayın haritasından, açılarından yine baktığımızda Mars'ın çok güzel açıları var. Sert açıları da var. Hemen onlardan bahsedeceğim. Mars, Venüs, Neptün, Juno arasında aslında büyük su üçgeni var. Bu ne demek oluyor? Burada bir aşk olduğunu düşünüyorum. Venüs-Neptün kavuşumu, böyle Mars, Juno ile birlikte böyle bir aşk, aşık olma, eski aşık olduğum biriyle yeni kararlar gibi durumlar var. Tabii aşkla alakalı gündem olmayanlar için sanat, yaratıcılıkla alakalı yine gündemler karşımıza gelebilir. Mars aslında bir taraftan Şiron'la, bir taraftan Lilith'le tek kare açıda. Bu demek oluyor ki aslında gerçekten de eskiden problem yaratan bir gündem var. Bazı kişiler için tartışma yarattığı konulardan özgürleşerek yeni bir yöne gitme var. Bu aileyle ilgili olabilir, işle ilgili olabilir. Bir şeyi bırakıp bir yöne gitme gündemi olabilir. Aynı zamanda haritalarıma da bakıyorum böyle bir şey söylemeyi atlamayayım diye. Şöyle bakalım. Tabii ki burada asteroidler tabii dikkat çekici arkadaşlar. Ben çok fazla asteroidlerle çalışan bir astroloğum ama buradan çok fazla anlatırken bunun detaylarını anlatamıyoruz tabii ki ama derslerde bol bol anlatıyoruz. Şimdi Icarus asteroidi var, Karma asteroidi var, Hekate asteroidi var. Birçok asteroid var ama bunlar çok başrolde. Bunlar ne demek oluyor? Icarus limitleri aşma isteğimizi gösteriyor. Yani ilerleme, yükselme, bir labirentten çıkma anlamına gelen. Kendinizi bir labirentin içinde gördüğünüz konulardan özgürleşme etkisi var. Bazı kişilerde kibir de yapabilir tabii ki, böyle ego da yapabilir ama burası olumlu söylemek istiyorum genel olarak. Yine Icarus havacılıkla da alakalı, uzayla da alakalı, böyle havacılıkla alakalı yeni haberlerin gelebileceğini, iyi bir şeyler söylemek istiyorum. Kötü bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Plüto kova zamanı bizim için havacılıkla alakalı bazen olumsuz şeyleri söyleyeceğimiz bir süreç oluyor ama bu yeni ay böyle açıları falan güzel. İnşallah ki böyle negatif bir şey değil, güzel böyle havacılıkla alakalı güzel haberler karşımıza gelebilir. Karma var. Karma asteroidi tam böyle karşıt yapıyor. Bu ne demek karma asteroidi? Demek ki karmik bir durum var burada.
Karmadan özgürleşme olabilir bazıları için. Herkes için aynı çalışmayacak tabii ki, malum ki. Karmadan özgürleşme olabilir. Karmik bir durumla ilgili yeni bir karar verilebilir. Tabii bazıları karma da yaratabilir. Çünkü herkes iyi insan olmayabiliyor biliyorsunuz ki ama burada karmik bir konuyla alakalı bir gündem var. Bu herkese göre değişir. Hekate de biraz hırs yapan böyle bir kadını anlatabilir burada. Üçlü ilişkilerle alakalı, hırs yapan kadınlarla alakalı böyle bazı kişilerin gündemleri olabilir. Şimdi şöyle bakıyorum. Sabit yıldızlar bir sürü, tabii çok önemli sabit yıldızlarımız var. Gienah var, Altair var, Deneb Kaitos var, Asellus Borealis var. Bunlar birçoğu fayda veren sabit yıldızlar. Yani hani böyle itibar veren, yükseliş veren. Mesela bir Gienah var. Hem olumlu hem olumsuz olarak değerlendirilebiliyor aslında Gienah. Mesela depremlerle alakalı söylenebilir Gienah için ama dağcılarla alakalı da yine söylenebilir. Dağcılıkla alakalı söylenebilir ama hani iyi açılarımız olduğu için buraya kötü bir yorum yapmak istemiyorum. Plüton kavuşumu var elbette ki ama burada bizim için sıra dışı farklı konularla alakalı yeni bir karar alma noktası denilebilir. Mesela Altair yıldızı var. Altair yıldızı astrolojiyle alakalı yine bir yıldızdır. Gerçekten de bu yeni ayla birlikte astrolojiyle alakalı bir ilerleme, bir eğitim alma gibi kararları vermek çok da yerinde olacaktır. Ben de bilerek böyle güzel bir tarihe astroloji eğitimlerimi açtım. Ve burada tabii ki herkes astroloji eğitimi almak zorunda değil. Astroloji danışmanlığı da alabilirsiniz. Astrolojiyle ilgilenebilirsiniz gibi. Bu da sizin için önemli bir dipnot olsun. Detaylar böyle. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, yani bu yeni ay genel olarak beğendim. Türkiye'nin güneşine kare yapıyor. Güneş akrep, Türkiye biliyorsunuz ki Türkiye'nin güneşine akrep yapıyor ama ben yine de ekonomik anlamda böyle yeni haberlerin, yeni kararların alınacağı, bilimsel konularla alakalı yeni kararların, yeni haberlerin karşımıza gelebileceği bir yeni ay süreci olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Şimdi burçlar bazında değerlendirmelerimizi aktarmak istiyorum. Evet. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koç burçları için 11. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Sosyal gruplar, ekip çalışmaları, arkadaşlıklar, dostluklar. Aynı zamanda Jüpiter'in desteğiyle eğitim, bilgi, ya burada bir yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Arkadaş çevreniz gelişebilir. Sosyal hayatın içerisinde yeni bir görev alabilirsiniz. İşte kardeşlerinizin hayatında güzel gelişmeler olabilir. Onlardan fayda görebilirsiniz. Burada sosyal platformlardan, arkadaşlıklardan, dostluklardan, gelecek için bir şeyin planlamasını yapmaktan bir fayda görme durumunda olacaksınız. Evet, ev, aile, yuva konularıyla alakalı tedirgin eden gündemleriniz olduğunu düşünüyorum bazı kişilerin. Belki işte çok yoğunluklarınız var, evin içinde çok fazla hareket var belki. Hani kişiye göre değişir. Ama bu yeni ayla birlikte daha dışa dönük kararlar almak sizin için çok daha iyi olacaktır. Bazıları için böyle yeni bir ilişki anlamına da gelebilir. Burası çok güçlü değil ama yeni bir ilişki başlamak anlamına da gelebilir. Sosyal olun bu dönemde, bu çok önemli olacak. Evet.
Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Boğaların 10. evinde bir yeniay gerçekleşiyor. Kariyerinizde bir yeniay var. Neler planlıyorsunuz? Neler yapacaksınız? Yani burada mesleki olarak yeni bir adım atma potansiyeliniz var. Kendi işinizin içerisinde de olabilir. Devam eden işin içerisinde yeni bir karar da alabilirsiniz. Veya yeni bir işe girmek olarak da çalışabilir. Statünüzü daha yukarıya taşıyacak bir karar alabilirsiniz. Ve aldığınız karar maddi olarak size katkı sağlayabilir, gelişim sağlayabilir. İşinizde teknolojiyi kullanabilirsiniz. Dijital dünyayı kullanabilirsiniz. Seyahatler, yolculuklar, ticaretle alakalı bu yeniayla birlikte bir gündem karşımıza gelebilir veya eskiden yarım kalmış bir konuyla alakalı, geçmişten gelen bir konuyla alakalı bir ne bileyim bir satışla alakalı bir gündem olabilir veya işte bir dijital alışveriş anlamına da gelen durumlarda yine karşımıza gelebilir. Boğalar için de kariyerinde ilerleme yeniayı diyorum. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler, yükselen burcu ikizler olanlar, yani ben. <laughs> İkizler için güzel bir yeniay arkadaşlar. Şimdi ikizlerin 9. evinde bir yeniay gerçekleşiyor. 9. ev neydi? Yurt dışı, uzaklar, şehir dışı, eğitim, bunlarla alakalı bir yeni karar olduğunu gösteriyor. Sosyal medyayla da alakalı olabilir. Dışa dönük bir dönemi işaret ediyor. Jüpiter de İkizler Burcu'nda. İkizler için bir seyahat dönemi olabilir. Veya yeni bir şeyler öğrenme dönemi olabilir. Bence bu yeni ayı İkizler Burcu arkadaşlarımız değerlendirmeli. Çok değişken, dağınık fikirleriniz varsa sağlamlaşmanız gerekiyor. Çünkü Satürn'den sert açıda aldığınız için biraz kararsızlıklar olabiliyor ama bu yeni ayla birlikte sizler için yeni umutların geliştiği veya yeni arkadaşlıkların geliştiği bir süreç yine olabilir. Bu yeni ayda harekete geçin diyorum. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için 8. evinde bir yeniay gerçekleşiyor. Yengeçler için bu yeniay çok önemli. Parayla alakalı, yatırımlarla alakalı bir yeniay. Yatırım yapabilirsiniz. Eşinizin parasıyla alakalı, ortaklı çalışmalarla alakalı yeni kararlar alabilirsiniz. Maddi konularla alakalı olabilir. Burası finansal konularda kazanç sağlayacağınız durumlarda olabilir. Eskiden gelen, geçmişten gelen bir konudan bekleyen bir durumunuz varsa yatırımlarla alakalı, bundan bir ilerleme sağlayacağınız durumlar olabilir. 8. ev aynı zamanda cinsellikle alakalı. Eğer ki böyle cinsellikle alakalı, cinsel sağlıkla alakalı veya ameliyatlarla alakalı gündemleriniz varsa bunda da yine bir problemi olan kişiler açısından da bir ilerleme, bir fayda görme durumu olabilir. Mars Retrosu sizin için çok önemli. Bir taraftan ilerliyorsunuz, hareketlisiniz, dışa dönüksünüz, bir taraftan geçmiş konularla ilgileniyorsunuz. Bu devam edecek. Yani sizin şu an ilerleme noktanızın geldiği durumlar biraz daha eskilerle bağlantılı şekilde ilerliyor diyebilirim. Evet.
Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. Sizin için çok çok önemli bir yeniay süreci. Sizin için harekete geçirici bir durum var. Ne konuda? 7. evde. Yani hayatınızda size bir adım atacağınız bir süreci gösteriyor. İkili ilişkilerle ilgili olabilir, ortak çalışmalarla alakalı olabilir, işbirlikleriyle alakalı olabilir, sosyal gruplar, ekip çalışmaları ile ilgili olabilir, gruplar, derneklerle ilgili olabilir. Bu yeniay size yarayacak, fayda göreceksiniz. Bazı kişiler için evlilik kararlarıyla alakalı gündemler olabilir. Bunu 29 Ocak diyorum arkadaşlar. 29 Ocak öncesi değil, 29 Ocak sonrasından bahsediyoruz aslında. Ve aslanlar için kendilerini daha iyi hissedecekleri bir süreç olacak. Düşündüğünüz eğitimler varsa, geziler, seyahatler varsa bunları yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızın desteğini alacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Evliliğinizle ilgili sorun varsa da buna çözüm üretebilirsiniz. Bazı kişiler de evliliğinden özgürleşme şeklinde de bunu yaşayabilir ve bu da hani olumsuz olarak değil, olumlu olarak da gerçekleşebilir. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başak arkadaşlarım, 6. evinize bir yeniay var. 6. ev sağlık evidir. Günlük rutinlerimizin evidir. Burada burayla alakalı olarak baktığımızda sağlıkla ilgili bir gündeminiz varsa bunun için yeni bir karar alabilirsiniz. İyileşmeyle alakalı bir karar olabilir. Günlük rutinlerinizi, işinizi ilgilendiren konularda hızlanma ve harekete geçmeyle ilgili konular olabilir. Evcil hayvanlarla ilgili bir hayvan sahiplenebilirsiniz mesela. Bunlarla alakalı gündemler olabilir. Burada ben işinize dair ilerleme sağlayacağınızı düşünüyorum. Ama çalışarak, emek vererek, yani böyle hani şans kapıyı çaldı da gidiyoruz gibi bir şey değil. Böyle bir emek verdiğiniz, hizmet ettiğiniz bir konudan desteklenmeyle alakalı gündeminiz var. Çünkü Başaklar da biraz son dönemde hem fayda görüyorlar hem zarar görüyorlar. Hepsi bir arada. Özellikle işle ilgili önemli gündemler bekleyenler yeniayla birlikte yeni teklifler, yeni iş girişimleri yine yapabilirler. İlişkilerle alakalı da ufak tefek pürüzler yine devam edebilir. Bir özgürleşme süreci de olabilir yine. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu yeniay terazilere fayda sağlayacak durumda. Peki 5. evde yeniay. Yeni çocuk, yeni aşk, ilişkilerle ilgili yeni kararlar, sahne, yaratıcılıkla alakalı, hobilerle alakalı, eğlenceyle alakalı yeni kararlar. İşte burada sizin için hayatınızda hangi altyapıda olduğunuz, hangi yaş grubunda olduğunuza göre burası değişiyor. Aynı zamanda şehir dışı, yurt dışı, eğitim, üniversiteler, hukuksal konularla alakalı bir takım yeni kararlar da karşınıza gelebilir. Bu yeniayda sosyalleşmenizi tavsiye ediyorum.
Biraz daha şansınızın açık olduğu ama sosyal olduğunuzda bu şansı alabileceğiniz etkiler var. Çünkü bir taraftan Mars Yengeç Retrosu iş ve kariyerinizde hem hızlandırıyor, bazen sorun çıkartıyor. Çok sorunlara takılı kalmadan, eskiden sizi yoran konulara, çok sorunlara takılı kalmadan ilerleme sağlamanızı tavsiye ediyorum. Bu yeni ayla birlikte yeni karar alabilirsiniz. Evet, sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Akrepler nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Normalleştiniz mi sevgili akrepler? Hani ben sizin için 2025'e güzel şeyler söyledim. İnşallah ki böyle yılın ikinci yarısında birçok kişi için ilerleme sağlayacaksınız. Şimdi akrepler için 4. evde bir yeniay var. Ev, aile, yuva, taşınma, emlak, eşya, bunlarla alakalı bir yeni karar var. Evde özgürleşme, evin içinde özgürleşme, ev için değişim, ev için gelecek planları, kararlar olabilir. Bazı kişiler için dediğim gibi yer değişimi olabilir. Bir evle ilgili bazı kişiler yatırımlarla alakalı gündem olabilir. Maddi konularla alakalı, bankacılık konularıyla alakalı bir yatırım olabilir. Aileden, babadan imkanı olanlar için para geliriyle alakalı durum olabilir. Yani ben akrepler için burada birinci derecede aileyle alakalı, ikinci derecede finansal konularla alakalı, üçüncü derecede sağlık konularıyla alakalı yeni bir girişim olacağını düşünüyorum. Yeni bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Diğer taraftan bazı akrepler için, bekar akrepler için böyle yeni bir aşk anlamına gelen ama eski bir ilişkiyle alakalı, eski tanıdığınız birisiyle alakalı bir aşk, bir ilişki görüşmesiyle alakalı gündemler olabilir. Kendinizi çok daha duygusal hissedeceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Akrepler bu yeni ayda kontrolcü davranmamanızı öneriyorum. Geçmişi özgürleştirme ile ilgili böyle bir karar vermeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, yaylar için 3. evinizde bir yeniay gerçekleşiyor. 3. ev eğitim, öğretim, kardeşler, akrabalar, komşular. Burayla alakalı bir yeni karar var, yenilik var, yeni girişimler var. Yeni eğitim alabilirsiniz. Yeni bir duyuru yapabilirsiniz. Anlaşma, sözleşme imzalayabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Eskiden olan bir konuyla alakalı bir yeni görüşme yapılabilir. Bu yeni ay bu anlamda değerlendirilebilir. Diğer taraftan eşinizle ilgili bir fayda da olabilir bu. Eşiniz, ortak çalıştığınız kişiler, evlilikten gelen faydalar, ilişkilerden gelen faydalar anlamına da gelebilir. Yaylar için ortaklı işlerden anlaşma yapmak için faydalar var. Ama Mars Yengeç Retrosu olduğu için bir taraftan da hani bu duygusal olarak kendinizi sıkışmış da hissedebilirsiniz bu ev, aile konularıyla alakalı. Ama yine de bu yeni ay size yeni bir karar verip yeni bir yöne gitmeyle ilgili bir durum yaratmakta. Evet.
Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Nasılsınız sevgili Oğlaklar? Şimdi Oğlak burçları için neler oluyor? İkinci evinizde bir yeniay var. İş teklifi mi alacaksınız? Para teklifi mi alacaksınız? Maddi konularla ilgili bir gelişme, ilerleme var. Finansal konularla ilgili karar almanızı öneriyorum. Hayatınızda finansal konular, yani iş teklifi olabilir. Çalıştığınız iş yerinde eğer ki böyle bir zamla alakalı görüşmeleriniz olacaksa bunu da yapabilirsiniz. İşte özel çalışmalar yapılabilir. Yeni girişimler başlatılabilir. Burada maddi konularla alakalı olarak günlük rutinlerinizde iş yaptığınız kişilerden, iş arkadaşlarınızdan destekler de alabilirsiniz. Yani Oğlak bu yeni ayda şunu sorması lazım. Maddi olarak bu yeni ayda nasıl bir adım atabilirim? Yani bazılarını harcama yapmak için de yine gündeme gelebilir. Böyle teknolojik aletler alışverişi yapmak için de olabilir ama paraya bakış açınızla ilgili bir yenilik yapabileceğinize bir süreç olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalanlar. Bu yeniay başrol oyuncusu sizsiniz. Hayatınızda yeni bir karar var. Özellikle 9 derece Kova burcundaysanız bir yeni karar var. Yeni bir şeye başlıyorsunuz ve bu başladığınız şey sizin için çok önemli olacak. Sonraki yıllarda da önemli olacak. Çünkü Plüton etkili bir yeni aydan bahsediyoruz. Güçlü yeni bir başlangıç var. Özgürleşme ile ilgili gündem olabilir mi? Bilakis hem özgürleşme ama kalıcı olmak da var burada. Köklenmekle alakalı bir gündem de var. Aşktan, çocuk konularından gelen şanslarınız var. Evliyseniz çocuk sahibi olmakla ilgili gündem olabilir. Yeni bir aşkla alakalı gündem olabilir. Kendinizi şanslı, iyimser hissediyor olabilirsiniz. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Bu yeni ayla birlikte hayatınızda artık böyle bir durumdan, eski, geçmiş bir konudan özgürleşme ile alakalı gündemleriniz olabilir. Belki sağlıkla alakalı eski bir konu olabilir bu. Yani dediğim gibi yaş grubunuza göre değişiyor. Evet, bu yeni ayla birlikte yeni bir girişim başlatmanız sizin için oldukça faydalı olacaktır. Yeni bir eğitim almak için harekete de geçebilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz Balıklar ve yükselen burcu Balık olanlar. 12. evinizde yeniay var. 12. ev nedir? Kapalı bir alan, gizli bir alan, içe dönük bir alan. Geri planda yaptığınız bir gündemle alakalı, bir işle alakalı olarak yeni bir karar alabilirsiniz. Geri planda yaptığınız çalışmalarınızla ilgili daha yoğun çalışmalar olabilir. Radikal kararlar gündeme gelebilir. Ev, aile, yuvayla alakalı, köklerden gelen bir konuyla alakalı yeni bir karar olabilir. Eskiden süren bir aşk ilişkisi veya yarım kalan bir aşk ilişkisi varsa bununla ilgili de yine bir yeni karar gündeme gelebilir. Psikolojik olarak kendinizi daha iyi hissetmek için meditasyon yapmak, ibadet, dua, hani nasıl şekilde istiyorsanız işte yoga yapmak, bu size çok çok iyi gelecek. Bazı kişiler hastane, sağlık koşullarıyla alakalı yeni bir karar alabilir. Sizin için bu yeni ayda bir taraftan da aşk ve ilişkiler anlamında da, çünkü Venüs Neptün de sizin burcunuzda kavuşumda ilerleyeceği için burası aşk ve ilişkilerle alakalı. Bazen hayalperest yaklaşacağınızı da gösteriyor, yaklaşabileceğinizi de gösteriyor ama Genel olarak kendinizi içsel olarak yeni başlangıç yapma motivasyonunu da bulacaksınız sevgili balıklar. Ben bu yeni ay için çok da kötü bir şeyler söylemek istemedim. Çünkü o kadar çok kötü şeyler söylüyoruz ki artık anlatıyoruz. Açıları anlatıyoruz. Tabii ki anlatmak da zorundayız elbette ki ama bu yeni ayda genel olarak olumlu şeyler gördüm. Ve pozitif düşünmek çok önemli biliyorsunuz ki. Olumlu düşünmek çok önemli ama görmezden gelmekten bahsetmiyorum. Kendimizi kandırmaktan bahsetmiyorum. Gerçekçi olalım ama aynı zamanda kalbimizde, beynimizde olumlu düşünceleri barındıralım. İçimizdeki negatifi biraz daha arındırmaya çalışalım. Herkesin içerisinde hem iyi düşünceler hem kötü düşünceler var. Bizler biraz daha kendi içimizi saflaştırdıkça dış dünyadan başarılar elde etmeye başlarız. Hemen videomu bitirirken tekrar eğitimle ilgili böyle kısa bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi 29 Ocak tarihinde online temel seviye astroloji eğitimim başlıyor dedim. Bu eğitimde bol uygulama var. Öğrenciler konuşabiliyor, ödev yapabiliyor. Profesyonel astrolog yetiştiriyorum. Eğitimlerim konusunda kendime güvenim tamdır arkadaşlar. Birçok profesyonel astrolog yetiştirdim. Ve öğrenciler de zaten çok çalışıyorlar, emek veriyorlar. Karşılıklı böyle güzel bir etkileşimle, emekle güzel bir iş çıkartıyoruz. Bu eğitimde benimle bir arada yol almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. İkinci eğitimim ise öngörü yöntemleri eğitimi. Yani astroloji eğitimlerini aldınız, öngörü yapamıyorsanız bu eğitime dahil olabilirsiniz. Veya hiç öngörü bilmiyorsunuz, yine bu eğitime dahil olabilirsiniz. 12 haftalık çok güzel böyle bir program hazırladım. Böyle 29 Ocak'ta onu da başlatıyorum. Bu eğitimde yer almak istiyorsanız iletişim bilgilerime ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.